Özellikle bugünkü iftar davetimize geldiğiniz için her bir gazeteci arkadaşıma teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinizin, tüm ülkemizin, tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Ramazan ayında da işlemiş olan bütün ibadetlerini Cenab-ı Allah'ın kabul etmesini niyaz ediyorum. 10 yıldır sizler gibi dostları tanımaktan, Arnavutköy'deki sevilen insanları, vatandaşlarımızı tanımaktan çok mutluluk duyuyorum. Bir vesileyle cenazede, düğünlerde, olaylarda, diğer rutin günlerde mümkün olduğunca burada bulunup hemşehrilerimizle bir olmayı da her zaman tercih etmişimdir. Dünyaya bir de onların bakış açısıyla bakmayı çok seviyorum. Bu önümüzdeki 10 yıl içinde ben bir ayağımı hep Arnavutköy'de tuttum. Diğer ayağımı da dünyanın birçok yerine gittim. Daha bu bir ay içinde işte Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Dubai'ye, İngiltere'ye, Avrupa'nın diğer ülkelerine seyahatler yaptım. Oralarda olan güzel projeleri, orada olan gelişmeleri biz İstanbul'umuza, Türkiye'mize, Arnavutköy'ümüze nasıl uydurabiliriz, nasıl getirebiliriz diye görüştüm. Onun için şunu gördüm tabii. Dünya çok önemli bir zaman döneminden geçiyor. Türkiye burada çok önemli bir rol oynayacak. Zaten Türkiye 100 yıldan beri değişen yıllar içinde, özellikle de 25 yıldan beri, 30 yıldan beri bölgede çok önemli bir konuma gelmişti, gelmek üzereydi. Ama artık bölgesel güç olmanın dışında dünyada iki dengeli güçten bir tarafta Batı Amerika, bir tarafta Çin gücünün ortasında yeni bir dünya lideri doğuyor. Bu da Türkiye olabilir. Bu gerçekten coğrafyanın, ekonomik koşulların, ticari koşulların, savunma sanayinin Türkiye'ye biçmiş olduğu bir rol gibi görüyorum bunu. Bütün dünyanın egemen güçleri de bu tarza göre, bu siyasete göre kendini şekillendirmeye çalışıyor. Yani çok entelektüel fütüristler önümüzdeki yıllarda maalesef bir 3. Dünya Savaşı'nın olabileceğini, bunu da Batı dünyasıyla Çin ve çevresiyle olabileceğini düşünüyor.
Biz de tam ortadayız.
Biz de tam ortadayız. İşte Türkiye olabilecek 3. Dünya Savaşı, olabilecek dünyanın sonunu getirebilecek, insanlığın sonunu getirebilecek o 3. Dünya Savaşı'nı durdurabilecek, engelleyebilecek, barışı getirebilecek büyük bir güç olmak zorunda. İnsanlığın selameti için, insanlığın kurtuluşu için Türkiye burada hesap yapmadan, Türkiye burada Küçük hesaplar yapmadan gerçekten barışı getirebilir. Bunu zaten son aslında 10 yıldır bir nevi gerçekleştirdi. Katar meselesinde biliyorsunuz bölge ülkeleri Katar'a bir nevi zulüm etmek üzereyken Türkiye gitti mazlumdan olan Katar'ın yanında durdu ve şimdi o gücüyle birlikte Katar ve bölge güçleri, komşu ülkeler şimdi tekrar dost oldular. Libya'da yönetim değişecekti. Türkiye yine Libya konusunda gitti. Mazlumdan, mağdurdan, meşru hükümetten yana oldu. Karabağ konusunda 30 yıldır biliyorsun Karabağ işgal edilmişti. Azerbaycan'a o anlamda destek oldu ve bölgede de barış sağladı. Demek ki eğer herkese sadece hesap kitap yapmadan genel bir barışı, dünya barışını düşünerek o ufukla bakarsan dünyaya, dünyaya barış getirebilirsin. İsrail'de şimdi büyük bir zulüm var. O anlamda biz de bu İsrail'deki bu zulmü buradan eleştiriyoruz. Zulüm yaptıkça hiçbir zaman abad olunmayacağını bizim bütün ceddimiz bildirmiş. O anlamda o zulmün de sona ermesi lazım. Onun için hatta Batı dünyası yıllardan beri, daha evvellerden belki İsraillere, Yahudilere zulüm yapılmıştı. Türkler, Türkiye, Osmanlı yine mazlum oldukları dönemde Yahudilere kapılarını açmıştı. Şimdi bugün ellerine güç geldi diye Müslümanlara, çevresindeki insanlara zulüm etmeleri de kabul edeceğimiz durum değildir. Rusya, Ukrayna meselesi olsun, Çin meselesi olsun, yani Çin'in ne yapacağını dünya keşfetmeye çalışıyor, görmeye çalışıyor. Çünkü Çin çok büyük, güçleniyor. İleride çünkü Çin çevresindeki ülkeleri, insanları medeniyetini yutma geleneğine bir teamülle balina gibi yutmaya haiz.
Balina gibi.
Onun için Çin'in bu genişlemesini tüm dünya durdurmak istiyor. Bunun için de özellikle Müslümanlara ihtiyacı var. Bunun için Afrika'ya ihtiyacı var. Müslümanların hem Sünni Müslümanlara ihtiyacı var, hem Şia Müslümanlarına ihtiyacı var. Dünya ile ilgili meseleleri niye anlattım? Çünkü Türkiye'deki seçimler de dünyadaki dengelerden farklı değil.
İşte yani bu noktada Türkiye'ye dönecek olursak,
Türkiye'ye geldiğimiz zaman Türkiye'de bu dünya liderliğini hazırlayabilecek bir liderliğin ve bir kardeşliğin, bir bütünlüğün sağlanması lazım. Türkiye'de siyasetin kutuplaştırıcı değil, ayrıştırıcı değil, herkesi kucaklayıcı. Türkiye'nin o güçlü devlet, dünya lideri olabilecek ve bütün insanların biz evet dünyaya barış getirebilecek büyük bir dünya devleti olabileceğiz. Onun için hep birlikte hareket etmemiz lazım tarzı siyaseti anlayışı ve devlet anlayışını getirmesi lazım.
Türkiye'deki siyaset
Siyaset, onun için ben Türkiye'deki kısır siyaset anlayışlarından uzak durulması gerektiğini, kısır siyaset anlayışın dünyadaki egemen güçlerin ekmeğine yağ sürdüğünü düşünüyorum. Bu anlamda demokrasinin vazgeçilmez organlarındandır siyasi partiler. Seçimlere gidip halkın iradesiyle Cumhurbaşkanını belirlemesi çok ulvi bir görevdir. Milletvekilini görevlemesi, yasamanın Türkiye'de meclisin halkın iradesini temsil ederek dilek ve temennilerini yerine getirmesi, bu amacı yerine getirmede araç olması çok önemlidir. Özellikle önümüzdeki meclisin çok güçlü olacağını, çok farklı renkli kişiliklerden, farklı partilerden geleceğini beklemekteyim. Zaten Türkiye Cumhuriyeti Kurtuluş Savaşı'nı da çok farklı kesimlerden gelen milletvekilleri sayesinde Kurtuluş Savaşı'nı başarmıştır. Büyük devlete giden yol da ancak meclis iradesinin bütün iradelerin üstünde olarak o birlikteliği sağlamakla olabilir. Güçlü bir iradeyle, güçlü bir yürütmeyle, güçlü bir dış politikayla, güçlü bir ekonomiyle, siyasal ve ekonomik bağımsız bir ülkeyle, en önemlisi de meclisimizin iradesinin her şeyin üstünde olarak herkesin kendini birinci sınıf vatandaş hissettiği ve herkesin kendi alanında elini taşın altına koyup bu ülkenin kalkınması için yapacağı gayret ve çalışmayla ülkemiz dünya lideri olacak. Ama bizim günlük siyasi tartışmalardan, kısır tartışmalardan uzak durmamız gerekiyor. Tabii güzel bir şey var. Daha evvelden belli insanlar sadece siyasetle ilgileniyordu. Şimdi gördüğüm kadarıyla gençler, kadınlar, toplumun birçok kesimi, hatta çocuklar bile artık siyasetle ilgili, kişilerle, siyasi figürlerle ilgili çok ilgililer. Bu kendi dertlerinden ziyade toplumsal sorunlarla da ilgilenmesi açısından çok doğrudur. Çünkü olay sadece matematik, zeka ile ilgili bir şey değildir. İnsanlarımızı geliştirirken, gençlerimizi geliştirirken sosyal zeka da vermemiz lazım. Sosyal zeka nedir? Dünyadaki, Türkiye'sin ya da Türkiye'de kendi ülkesinde, çevresinde olan sorunlarla ilgili bir insan ilgileniyorsa, dert ediyorsa, o sorunlara bir çare bulmaya çalışıyorsa o kişi, o insanların sosyal zekasının da geliştiği kabul edilir. Yani duygusal zekası da olması insanlar lazım, gençlerimizin olması lazım. Duygusal zeka da ne diyoruz? İşte insanların kendi çevresindeki arkadaşlarının, dostlarının, akrabalarının dertleriyle dertleniyorsa, onların sorunlarıyla ilgileniyorsa, onlarla ilgili bir endişe varsa, bir sıkıntı varsa gidermeye çalışıyorsa o da bir duygusal zekadır. Sadece bir çocuğun, bir insanın matematik zekasının hesap kitap yaparak yaşaması doğru değildir. Onun için duygusal zekasının ve sosyal zekasının genişlemesini sağlamamız lazım. O zaman ideal insan, kamil insana ulaşmış oluyor. Tabii Arnavutköy'ü İstanbul'dan ayırmamız mümkün değil. Ben İstanbul doğma büyümeyim. Küçüklüğümden beri biz her zaman çimenlerde oturarak, İstanbul'da, Fatih'te olmama rağmen çimenlerde annemizle otururduk, piknik yapardık. Bir ağacın altında gölgelenirdik. Her zaman yeşili, denizi, nehri, gölü görürdük. Şimdi İstanbul'un merkezinde maalesef yeşilin kaybolması, ağaçların kaybolması, büyük büyük binaların şey yapması, yükselmesi beni gerçekten çok mutsuz etmekte.
Şimdi baktığımız zaman İstanbul'un işte yeşili kalan yerlerden biri Arnavutköy'dür, Çatalca'dır, Silivri'dir, Şile'dir, Beykoz'dur. Bu yerlerin de aynı İstanbul'un nasıl Bakırköy eskiden çok yeşildi, işte yaylası vardı, İncirliği vardı, Sefaköy'ü vardı, işte Büyükçekmecesi nasıl yemyeşildi, böyle binalarla Beylikdüzü, işte Yakuplusu, Kavaklısı yemyeşilken şimdi hep binalarla kaplaması bizi çok üzdüyse, ben maalesef hem siyasi hem de ticari olarak bazı öngörülerim olduğu için 10 yıl evvel de işte Arnavutköy'ün de böyle binalaşmasını düşüncesi beni çok üzmüştü. Ve gerçekten bir doğa harikası olan Arnavutköy'ü dünyanın en önemli merkezlerinden, yaşam alanlarından biri haline nasıl getirebiliriz? Buradaki insanları dünyanın en güzel yaşanabilir hale gelmiş olan bir beldede nasıl yaşatabiliriz diye düşünürken dünyada görmüş olduğum, kendim kıyasladığım, kendi insanımıza uyabilecek bazı projeleri seslendirmiştim. O zamanlar belki ekstrem gibi gelmişti ama şimdi gerçekten dünyayı yakalayan bir Türkiye'nin bu projelerle daha da büyüyebileceğini, ekonomik ve siyasal bağımsızlığını da savunabileceğini düşünmüştüm. O zamanki projelerim benim daha anne karnındaki bebekten, tamam mı? Öldükten sonra mezarı ile ilgili yapılacak işlere kadar projelerim var. Yani işte onlardan biri Türkiye'de, dünyada acayip bir kültür emperyalizmi vardı. Kendi değerlerimizi, medeniyet değerlerimizi, kadim medeniyetimizi dünyaya verebileceğimiz mesajlar anlamından bir film platosu projem vardı. Bu hala Türkiye'de gerçekleşmiş değil. Bunun gerçekleşebilme imkanı var. Buna dair düşüncelerimiz, fikirlerimiz var. Gerçekten de İstanbul, Arnavutköy bunun için en biçilmiş kaftan, en biçilmiş yerlerden biridir. Yine Türkiye'nin birçok yerinde üniversiteler var. Ancak bu üniversiteler çocuklarımız İstanbul'da, büyük şehirlerden Anadolu'nun birçok yerine gidiyor üniversite okuyabilmek için ama Arnavutköy'de bir üniversitemiz yoktu. Benim o zaman Arnavutköy'de 3 tane büyük üniversite projem vardı. Bir tanesi Hadımköy'de Teknik Üniversite, ODTÜ Teknik Üniversitesi gibi. Yine işte Uzay ve Havacılık Üniversitesi, havalimanı yakında olması, uzayla ilgili merkez olması anlamında Uzay ve Havacılık Üniversitesi. Yine dini gerçekten anlatabilecek, dinler arasında çatışmayı değil, kucaklaşmayı, tüm gerçekten tarihi ve dini anlatabilecek İslami Bilimler Üniversitesi. Dünya çapında ama bunlar sadece lokal ya da öğrencilerin zaman geçirecekler değil, dünya çapında konferanslar verebilecek, dünya çapında bilim adamları yerleştirebilecek, yetiştirebilecek projeler vardı. Yine yaşlarla ilgili, gençlerle ilgili, çocuklarla ilgili, akıllı şehirlerle ilgili, gölle ilgili, su sporları ile ilgili, denizle ilgili, ormanla ilgili yüzlerce projemiz vardı. Bunlar keşke gerçekleşmiş olsaydı. Bunları Gerçekleştirebilmek için paraya ihtiyaç yok. Sadece belli değerleri ve o ekosistemi sağlayabildiğin takdirde dünyadaki bu konuyla ilgili know-how'u getirip Türkiye'deki potansiyeli, gençliği, bilimi, teknolojiyi bir araya getirdiğinde bunlar zaten kendiliğinden gerçekleşebilir. Ben bunları gerçekleştirebileceksem, belediye başkanı olarak gerçekleştirebileceksem canla başla çalışırım. İş adamı olarak gerçekleştirebileceksem iş adamı olarak çalışırım. Avukat olarak gerçekleştirebileceksem avukat olarak gerçekleştirmeye çalışırım. Bunlar benim ölmeden önce gerçekleştirebileceğim projelerdir ki amacımız belediye başkanı olmak, milletvekili olmak, bir makam koltuk doldurmak değil, tarihe geçebilecek eserler yaratabilmektir. Bütün hedefimiz bundan ibarettir ve sizin gibi dostlarla Arnavutköy'de gerçekten beraber gezdiğimiz, tozduğumuz, beraber düşündüğümüz, dünya sorunlarına, ülke sorunlarına beraberce üzüldüğümüz, kafa yorduğumuz insanlarla bir araya gelmenin mutluluğunu yaşamaktır. Yani istediğimiz noktada değil tabii. İstediğimiz noktada bizim farz ettiğimiz, hayal ettiğimiz tasavvurda henüz bir projenin gerçekleştirebildiğini görebilmiş değiliz. İnşallah önümüzdeki dönemde bunların gerçekleştirilmesini göreceğiz. Deprem bölgesinde yaşamış olduğumuz acılı günleri tekrar Cenab-ı Allah bu ülkeye, İstanbul'umuza özellikle tüm dünyaya yaşatmamasını temenni ediyorum. Tabii İstanbul'da da maalesef bir depremi bilim adamları beklemektedir. Bu depremin asla ve asla ülkemize, İstanbul'a vurmamasını bekliyorum ama buna rağmen biz sanki yarın deprem olacakmışız gibi her birimizin hazırlık içinde olması, belediyelerimizin, inşaat mühendislerimizin, mühendislerimizin bunları yaparken, evleri yaparken, karar verirken sanki oralarda kendi çocukları da oturacakmış, gece oralarda uyuduklarında deprem olacakmış gibi o hassasiyetle o imzaları atmaları, o projeleri çizmeleri, o harçları karmalarını bekliyorum ve ona göre bu İstanbul'a sahip olmamız gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de bu imar meseleleri, bu plan meseleleri, bu izin meseleleri, ruhsat meseleleri kısa bir şekilde bürokratik engellere takılmadan çözülebileceği, dünyanın birçok yerinden buraya yatırım akabilecektir. Bunun için bu bürokratik engelleri belediye başkanları mümkün olduğunca minimuma indirip yaşanabilir bir ülke, yaşanabilir bir belde, yeşiliyle, deniziyle, gölüyle, çevresiyle, temiz havasıyla öncelikle kendi vatandaşlarının iş imkanını ve yaşam kalitesini yükseltebilecek bir beldeyi yerine getirmek zorundadırlar. Bizler de onlar için çalışmamız gerekiyor.